Şimdi sonuç 29 olduğu için x'in 29 olma gibi bir zorunluluğu var. Çünkü hangi sayının kuvvetini alırsanız 29 olma şansı yoktur 29'dan başka. Çünkü deneyerek yapıyoruz. Asal sayı olduğu için hemen asal sayıları düşünüyoruz. 2, 3, 5. 5 üzeri bir şey 29 yapmaz. 2 üzeri bir şey 29 yapmaz. Onun için buradan x'in 29 olduğunu ve asal sayı olduğunu zaten biliyoruz. Y eksi z'nin de 1 olma zorunluluğu var. Çünkü birinci kuvveti 29 yapar. Şimdi şunun tek olduğunu gördük. Şimdi normalde asal sayıların hepsi tektir. 2'den başka. Siz tekten teke çıkarırsanız çift eder. Bunda sonuç tek olduğu için bunlardan biri çift olması gerekiyor. Çift olan asal sayı olup çift sayı olan bir tek 2 vardır. Z 2 olacak. Burada mecbur burada 3 olacak. Asallık sağlandı. Fark 1 sağlandı. Bunları toplayıp cevabımıza ulaşabiliriz.